Günler arkadaşlar, teknolojikman.net ile son dakika gündemine hoş geldiniz. Bugün son dakika gelişmelerini Yiğit'le birlikte anlatacağız.
Evet.
Yiğit öncelikle bize iOS 9'dan bahsedecek. Devam edecek olursak M9'un gerçek optikal görüntüsü de çıktı. Onu gösterecek.
Evet.
Samsung Note 3'e Lollipop güncellemesi geldi. Bugün gündemimiz dolu.
Bir de evet.
Yiğit de bir tane söyleyecek.
HTC One M8'de Avrupa bölgesinde de tabii ki Lollipop güncellemesi geldi. Buna çok sevinçliyiz.
Evet. Yiğit biraz bize şimdi iOS 9'dan veya herhangi seçeceğinden başlasın anlatmaya.
Evet, iOS 9 biliyorsunuz ki Haziran ayında çıkabileceği öngörülüyor. Nedeni ise zaten biliyorsunuz ki iOS 8, iOS 7 de Haziran ayında yazılım güncellemeleri çıktı. Yani Apple özellikle Haziran ayını seçmekte.
Evet.
Yazla beraber sizin sevinmenizi sağlıyor gibi. iPhone 6'da da iOS 9 destekleyecek büyük ihtimal.
Evet.
Ama yeni çıkacak tabii iOS 7 de olabilir.
Onu.
Tabii ismi ne olursa o da destekleyecek muhtemelen. iOS 8 ile iOS 9'un arasında benchmark sonuçlarına baktığımızda, benchmark sonuçlarına baktığımızda ikisi de aynı değil biliyorsunuz ki.
Evet.
Sonuçlarına baktığımızda pek bir fark yok. Hani farklar %1, %3 arasında oynamakta.
Evet.
Sercan bu konuda bize bir bilgi versin.
Şimdi sonuçları göz önünde bulundurduğumuz zaman en önemli web browserlarındaki enerji tüketimini azaltmak istiyorlar. Kullanıcılar enerji üretiminde pilden tasarruf etmesi için bunu yapması gerekiyor.
Doğru.
Grafik olarak biraz bahsedecek olursak grafikte çok minik bir düşüş var. %1'lik falan bir düşüş var şarj üretimi için o da. Sisteminde tabii iyileştirmeler devam ediyor.
Evet.
Çözümlere devam etmişler.
Ama web oranında bayağı bir düşüş yaşamış.
Evet. Web oranında.
Hani şimdi mesela iPhone kullanıyorsunuz ya da Android bir telefon kullanıyorsunuz. İkisini karşılaştırdığınızda biliyorsunuz ki tarayıcı olarak iPhone daha hızlı. Ama şimdi bayağı bir düşüş olduğu için bence aynı hızlara ulaşırlar. Hani Android 5 ile birlikte zaten tarayıcı da hızlandı.
Evet.
Belki Android geçebilir diye düşünüyorum.
Devam edecek olursak Yiğit arkadaşımız <clears throat> dışarıdan ses geliyor. Camı kapatsın.
Tabii.
Evet arkadaşlar, devam edecek olursak haberlerimize Note'tan bahsetsin biraz Yiğit bize. Note'tan bahsettikten sonra bütün hani anlatmak istediğimiz her şeyi size sunacağız.
Evet. Note 3 biliyorsunuz ki biraz plastik kasası kaliteden mahrumdu. Yani Note 4 kadar kaliteli değildi. Note 3 kenarları soyuluyordu filan. Ancak şu an günümüzde de Note 3'ü kullanan pek çok kullanıcı var. Note 3'e size müjdelemek isteriz ki artık 4.4.4 KitKat'tan kurtuldular. Android 5'e geçebilirler artık. Yalnız tabi bizim ülkemizde değil. Şu anlık Rusya'da güncellemesi duyuruldu bunun. Bence büyük bir değişiklik olmaz ama TouchWiz arayüzü değiştirilmediği sürece. TouchWiz arayüzü biliyorsun ki biraz daha stabilliği yok. Hani bir Sony arayüzü olsun, Asus arayüzü olsun, bir de işte LG arayüzü olsun, ondan biraz daha düşük performans vermekte. Sen ne diyorsun zaten?
Şöyle Note 3'te Samsung TouchWiz'de şöyle bir şey vardı. Bilgilendirme olarak kullanıcıya sunulduğunda büyük ekran olmuyordu. KitKat kullanan arkadaşlar. Bunu 5 güncellemesinde halletmişler.
Bu iyi olmuş.
Aynen tamamen kullanılabilirler. Ancak dediğin gibi Rusya'da kullanılması bizi biraz aynen öyle.
Üzdü. Ama yakın zamanda da ülkemize gelebilir. Tabii bir geliştiriciyseniz kendiniz de bunu ROM'unu yükleyebilirsiniz diye size bilgilendirmek isteyelim. Biliyorsunuz ki HTC One M8 bu aralar çok güncelleme almaya başladı. İlk önce Malezya'da başladı güncelleme almaya, sonra Hindistan'da derken şimdi de Avrupa'da Lollipop güncellemesi almaya başladı. Bu haber kıdemli online iletişim müdürü Jeff Gordon tarafından bir Twitter ile bahsedildi. Tabi Avrupa'da ilk alan ülkeler Almanya, Fransa ve İskandinav ülkeleri. Eğer siz de bir Avrupa ülkesinde yaşıyorsanız telefonunuzun ayarlar kısmından, telefon hakkında ve yazılım son güncellemeler kısmından kontrol edebilirsiniz. Tabi geliştiriciyseniz, Türkiye'de iseniz tabi bunu ROM olarak da yükleyebilirsiniz.
Peki bu M8 hani Lollipop güncellemesiyle birlikte bize aynen normal telefonlarda standart artışı olan şeyleri mi arttırdı mesela sadece görünüş bakımından? Hani 700 megabaytlık bir 750 megabaytlık bir dosya neler kazandırdı mesela bize?
Saat 750 MB, evet. İlk öncelikle KitKat 4.4.
Sürümünde biliyorsun ki ART kullanılmaya sunulmuştu. Ama ART 5'te tamamen kullanılabiliyor. Yani Dalvik makinesi yok. O yüzden ART bence bir 250 ya da 300 MB yer kaplayabilir. Artı ne dersen kullanıcılarımızı da bilgilendirelim. Mesela bir uygulama indirdiniz. Uygulamayı açtınız. Açtığınız anda biraz bekliyorsunuz değil mi? Bunun nedeni arada bir sanal makine olması. Ama Android 5 ile gelen ART makinesinde ise uygulamayı indirdiğiniz anda derliyor ve uygulamanın biraz daha çabuk açılmasını sağlıyor.
Bu dosya boyutunu mu arttırıyordu?
Ya tabi bu dosya boyutunu 10 MB kadar arttırmakta.
Hmm.
Tabi düşük hafızalı olan telefonlar için bir dezavantaj. Ama tabi 16 GB ya da 32 GB kullanıyorsanız bence pek göze alınacak bir şey değil yani.
Tabii öyle bir telefonda 700 megabaytlık, 750 megabaytlık bir güncellemenin pek de bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yani evet.
Telefonlarda devam edecek olursak Asus Zenfone çıkmış. Zenfone 2. Ondan biraz bize bahset.
Bence bu sene damga vuracaklardan Asus markası ve telefon olarak da Zenfone 2.
Evet.
Neden dersen dünyanın ilk 4 GB'lı telefon, 4 GB RAM'li telefonu olarak tanıtıldı CES 2015'te. Donanım olarak baktığımızda da çok iyi. Hani Intel işlemcisini kullanıyor. Intel bu aralar çok büyük bir çıkış yakaladı. Kamera olarak da güzel. Hani tabii benim hoşuma gitmeyen bir yanı tasarımda üst noktaya, orta noktaya kilit tuşunun konulması. Zaten bu telefon 5.5 inçlik bir telefon. Eline aldığında oraya erişmek bence güç olur.
Ha, evet. Evet, tasarımlara biraz bakalım. Evet.
Tabii bu telefon özellik olarak baktığımızda 64 bit işlemci kullanılacak. Android 5 ile zaten gelecek. 2 tonlu kameraya sahip olacak. 2 tonlu deyince aklınıza şu gelsin. Gece çekimlerinde de daha iyi olacağı. Hatta Note 4 gibi telefonlarla karşılaştırıldığında gece çekimlerinde bayağı iyi olduğunu gördük.
Peki bunun fiyatı ne kadar oluyor ortalama? Dışarıda ülkelerde.
Tabii bunun 2 GB ve 4 GB'lık versiyonları olduğu için 2 GB'lık versiyonu 199 dolar, 4 GB'lık versiyonu ise 299 dolar.
Evet.
Yalnız bu fiyatlandırma Türkiye'de tabii geçerli değil. Dış ülkelerde de kesin bir bilgi yok yani şu an.
Hmm. Peki şöyle bakacak olursak bugünlerde bir telefon atılımı başlamış.
Evet, telefon.
Artık hani telefon üstünde hani güncellemeler olsun.
Evet.
Android 5 güncellemeleri arttı.
Evet.
Devam edecek olursak Android'in en önemli özelliklerinden biri olan, bana göre en önemli Android 5 özelliği, yanlış hatırlamıyorsam sana sorayım, güç tüketimini azaltacak.
Güç tüketimi azalacak, evet.
Boost mozlu. Mesela insanlar artık güç tüketiminden büyük şikayet. Artık yedek bataryalar, harici bataryalar çıktı.
Tabii yeni piyasaya çıkanlar var. 10.000 miliamperlik bir batarya görmüştüm ben, taşınabilir. Hani
Yani insanlar artık yanında bir şey daha, hani telefon kadar neredeyse bir de telefon kadar pil taşıyacak.
evet,
Yani artık çağımız biraz daha yazılımların grafiklerini düşürerek ama görüntü kalitesini düşürmeyecek bir şey yapmaları gerekiyor.
grafik olarak biraz daha sadeleştirilebilir. Fakat tabii pil tasarrufu sağlanıyor. Ama donanım açısından bakıldığında da hani artık insanlarımıza 3000 miliamper, 3400 miliamper yetmiyor. Zaten 3400 miliamperlik bir telefon ünlü markalarda ben göremedim daha ama hani artık bunların biraz daha arttırılması 4000 miliamper, 5000 miliamper. Tabii bu tasarımı da etkiler. Bu batarya kapasitesinin arttırılması bataryanın büyümesini sağlar.
Peki şöyle diyelim. Batarya artık şimdi harici bataryalardan söz ettik.
Evet.
Bataryalar. Kullanıcılarımıza bu konuya değinmişken harici bataryalar hakkında da bir makale yazalım diyorum ben. Harici bataryalar hakkında en yeni bataryalar güncel, hani kullanıcılarımız da kullanacak iPhone'lar için, iPhone girişleri için bir de Android USB girişi olur. Öyle bir tanıtım yapalım diyorum.
Tabii olur. Zaten eğer bir taşınabilir batarya kullanacaksanız telefonunuza uygun USB kablosu alabiliyorsunuz. Hani micro USB olsun telefonlara takılan ya da light bağlantısı olsun.
Anladım.
Kullanabiliyor yani USB kablosu olarak.
Anladım. Anladım. Evet arkadaşlar, kısaca toparlamamız gerekirse söylediklerimizden en mühim olanları dediğimiz gibi telefonlarına büyük atılım başlayan Lollipop Android 5 güncellemeleri artık bütün telefonlara yaygınlaşmaya başladı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.